Ajdar, Juventus International. Ben biliyor biraz Turkish, sizinle konuşmak.
Okey. Okey, çok memnun olurum. Buyurun.
Italiano, Italiano eski başbakanı. Ajdar Bey, bizim problem yaşadığımız Bank of Korea şu anda yayınınızda ve kendileri bana özellikle bilgi vererek şu anda yayına gelmemi istediler ve sizin iyi bir arabuluculuk yaptığınızdan bahsederler.
Okey, okey.
Sizden ricam,
Peki sizin bu Kore'deki bankayla, Bank of Korea ile ne sorununuz var?
İtalyano ülke olarak biz Bank of Kore'den 38 trilyon dolar kredi aldık ve bizimle büyük bir problem yaşandı.
Evet.
Ajdare, sizden şu anda
Nasıl bir problem?
paramızı manipüle yapıyorlar Ajdar Bey. Ve size güzel bir haberim var. Sizin dedeleriniz İtalya, dedelerinizin dedesinin dedesi İtalya'da doğdu ve size dedeniz Albert Einstein'den 8 tane villa kaldı.
Evet.
Ülkemiz olarak, evet, ülkemiz olarak Corriere della Pare biz size bunları iade
Okey, okey. Yalnız biz Mardinliyiz. Benim dedelerim kökten oralı.
Sizin bakın 8. kuşaktan delle dedenizden Albert Einstein'den 8 tane villa kaldı. Bank of Korea aracılığıyla burada yaklaşık 1.1 milyar insanın karşısında size bunu belgeleriyle sunmak istiyor.
O zaman sonra Twitter The World Star As, oradan geliniz. Onları konuşalım sonra.
Bakın Bank of Korea, Ajdare, siz bunu neden saklıyor ki? Sizin dedeleriniz İtalya'da Roma, Olympus çocuğu.
Ben bilemem, ben bilemem. Onu araştırmadım, bilmiyorum. Biz de kökten doğuluyuz, Mardinliyiz. Hani olsa olsa Mısır'dan köken, insan kökeni Mısır'dan dünyaya yayıldığı için gelseler gelseler Mısır'dan gelmişlerdir. Ama siz madem öyle söylüyorsunuz ve kanıtlamak istiyorsunuz, buyurun ben dinlerim sadece.
Burada ben İtalyano Başbakan, okey, Corriere dello Sport, siz World Star, okey.
Okey, tabii, tabii ki.
Ben Bank of Korea şu anda canlı yayında onunla bu konu hakkında bilgileri almak istiyorum. Siz burada başbakanlara saygı duyduğunuzu duydum ve moderatör olarak Bank of Korea, okey, şu anda live Corriere della Porte. İstiyor, okey?
Okey, bir bakayım şu Kore Bankası burada mı? Bir dakika.
Okey. Okey, okey. Macarella mozzarella.
Okey. Alo. Okay, Turkish. Turkish speak please. Turkish speak please.
Okay, okay. Hello. Silvio Berlusconi, Ajdar Anik.
Hello.
How are you?
Okay. Silvio Berlusconi eski İtalya Başbakanı sanırım kredi almışlar. O krediyle ilgili sizle konuşmak istiyorlar. Siz manipüle ediyormuşsunuz bunların parasını. Nasıl bir durum artık bir kendi aranızda konuşun bakalım.
Okay, okay.
Poncepuella, Bank of Kore, Corriere della Porte, in Bahayne dice Hayne Motozorto, okey? Siz bizim paralarımızı manipüle ederek yaklaşık 850 trilyon doları el koymak nasıl olacak ki?
Okay. Master Silvio Berlusconi, do you speak?
Evet, yanıt bekliyoruz.
Okay, do you speak Korea?
Do you speak Kore? Okay.
Yes, yes. Okay.
Okay.
Anladınız mı Sayın Silvio Berlusconi? Size yanıtınızı verdi Bank of Korea.
Küfür ediyor şerefsiz ki. Bakın arkadaşlar. Bakın Bank of Kore.
No, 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 no Berlusconi, no. Bank of Korea. Turkish speak please. Turkish speak please.
Okay, okay. A little, little, little.
Turkish.
Okay, little, little.
No, no, no. Turkish.
Okay, I speak Turkish.
Bank of Korea, Turkish.
Okay, okay. Master Berlusconi,
Yes, Corriere della Porti Morachella.
Can I speak Italianski?
Yes, İtalyanski.
Okay. Korea, Derliska, Moriska,
No Korliska, Moliska, Doliska.
Futboliska.
No Korliska, Moliska, Doliska, Bank of Korea. Turkish speak please. Enough.
Thank you very much Azdarella. Dünya Bird Starella, okay?
Okay.
Bank of Kore 850 trilyon dolar parayı geri ver ki.
Bank of Korea, Turkish speak please. Different, different man.
Yoksa ben seni domaltır ki.
Different man come here my program.
Yoksa ben seni Bank of Kore, Ajdar Bey burada, yoksa ben seni bak çok kötü yapar ki. Okay?
Yeter.
Okay.
Yeter, yeter. Sevgili Silvio.
Problem istemiyor ki.
Bank of Kore, Bank of Kore Türkçe bilen farklı bir adamla gelsin buraya. Farklı translate, translate.
Bank of Kore.
Okay, translate.
Okay, can you speak? Can you speak Kore, Kore?
I speak Turkish. Okay.
No, ben kapatıyorum. Sayın Selvio, bunu kapatıyorum. Bundan akıl yok bunda. Biz Türkçe diyoruz. O bu ne? Adama Türkçe konuşuyorum.